Bahtsız ablam. Kadersiz ablam. Sen buralarda olaydın da ben düşeydim hapislere. Ebiler mi üzülecek bu hayatta?
Rukiye, güzel yüzlüm. Bu kadar hırpalama kendini ne olur.
Gümüş ablamın yüzü aklıma geldikçe kötü oluyorum.
Ama böyle yaparsan sütün kesilecek karıcığım.
Ya sahi mi?
E sahi tabii. Gümüş kızımızın aç kalmasını ister misin?
Yok istemem.
Hadi sil gözünün yaşını. Canım, temiz kalpli karım benim.
En sevdiği yemeklerden yaptım. Bir hafta yeter ona. Bunlar bitsin gene yollarım.
İnşallah gerek kalmaz da kendi sofrasında yer yemeklerini Rukiye.
İnşallah Orhan, inşallah. Gümüş ablamın iyi olduğunu görsem o kadar rahatlayacağım ki.
Rukiye, Şeref Hanım izin verir mi ki?
Vermez mi?
E bunca insan. Hepsi gidiyor, bize yer kalmaz ki. Neyse, bir ara izin ister biz de gideriz görmeye. Sen üzülme tamam mı güzel karım?
Ah ablama. Seni görene kadar uyku haram bana.
<laughs> Rukiye.
Bahar nereye gitti?
İlaçlarını içmesi lazımmış. Gökhanlarla gelecek.
Ya Gülsün?
Ha o çoktan yola çıktı bile.
Aa babamı unuttuk.
O davayla ilgileniyor. Sonra gidecekmiş görmeye.
Aa, yeter artık ama Safiye Hanım.
İçim acıyor, ne yapayım kızım?
Ama Gümüş seni böyle görürse iyice üzülür. Sil hadi gözyaşlarını. Götürmem bak seni ha. Tamam mı?
Tamam kızım, haklısın.
Oh. Canım.
Ay nerede kaldı bu kız? Rukiye!
Ay geldim Şeref Hanım, geldim. Ay benden çok çok selam söyleyin Gümüş ablama, olur mu?
Tamam Rukiye, söyleriz.
Ha, Gümüş bebeğin de selamı var. Bir an önce çıkacaksın deyin. Üzülmesin, yormasın kendini. Ha bir de bol bol da süt içsin.
Anlaşıldı anlaşıldı. Al çantanı gel çabuk.
Sahi mi? Beni de mi götüreceksiniz?
Hadi çabuk ol, seni bekleyecek halimiz yok.
Tamam Şeref Hanım, hemen geliyorum.
Lanet herif. Her şeyi mahvetti. Her şeyi. Ulan şeytan git diyor hastaneye.
İşte böyle insanlar yüzünden durduk yere katil oluyorsun.
Bırakın şu adamı konuşmayı artık ya. Ya hapishanede ya hastanede. Önünde sonunda cezasını çekecek.
Belli mi olur? Bazen hayatta kötüler de kazanıyor. Eşek kafam ya. Gümüş bir keresinde bana sormuştu sence Engin benden hoşlanıyor mu diye. Hoşlanıyor desem uzak dururdu.
Saçmalama. Nereden anlayacaktın ki?
Ne bileyim, düşündükçe sinirim bozuluyor.
Hiç üzülme abla.
Gökhan.
Mehmet eniştem ne yapar eder çıkartır seni.
Biliyorum, biliyorum Rukiye.
Bak sakın ağlayayım falan deme. Bebeğin hisseder, o da ağlar sonra, yazıktır.
Aa, yeter Rukiye. Moral vereceğine iyice üzeceksin Gümüş'ü.
Tamam tamam.
Şş, tamam.
Defne'nin de selamı var sana. Okuma kitapları gönderdi. Okuyup sıkılmayasın diye. Ama hepsi çocuk kitabı, ne yapayım? Kıramadım.
Çok iyi olmuş. Koğuşta bir ufaklık var, ona veririm ben de. Ay ne kadar çok şey getirmişsiniz böyle.
Lazım olur kızım. Temiz temiz çarşaflar, çamaşırlar. Aklıma ne geldiyse koydum işte.
Sağ ol anne. Sen nasılsın anneanne?
Sen iyi ol bir tanem, ben de iyi olurum.
Merak etme, ben iyiyim. Daha iyi olacağım, tamam?
Canım.
Yıldızlar ne kadar parlak Mehmet. Bizim de hayatımız böyle parlak olsun. Mehmet seni çok seviyorum, çok. Mehmet biliyor musun? Ben sensiz asla yaşayamam, ölürüm.
Bizimle geliyorsunuz değil mi?
Evet evet.
Gördün mü bak. Boşuna hırpaladın kendini Safiye kadın. Bak Gümüş'e. Senden de benden de daha iyi.
Tabii canım, bizden daha çok inanıyor çıkacağına.
Ah, bir tane o, bir tane.
Helal olsun vallahi. Derviş gibi kız. Ben olsam salya sümük ağlardım.
Ben Gümüş'ümü bilirim kızım. İçi kan ağlasa bile belli etmez. Kendinden çok başkasını düşünür. Biz üzülmeyelim diye numara yapıyor.